Shooting stars. Didn't even get to cross. Spread your fire!
Evet. Gemiye tekrardan hoş geldiniz. Ee, Ben Emego veya Mego, nasıl hitap ederseniz. Bugün yine bir Gangplank videosuyla karşınızdayım. Önceki videoda fark ettim ki bayağı ağzım kuruyormuş ya. O yüzden bu sefer yanıma suyumu aldım. Yine derecelideyim. Yani Türkiye serverı. Karşımda Jax var. Açıkçası teleport alabilirdim ama Ignite çok dikkat etmedim ya, kalmış. Rünler de önceki videodakiyle aynı. Hani biraz unuttum diyebilirim girerken, öyle işte. Gold Plat Elo'dayım. Zaten benim çıkabildiğim en yüksek elo bu. Daha fazlasını beklemeyin yani. Bilmiyorum, sanırım çok hatalarım var. Yani takımlara bakacak olursak üstte ben Gangplank, jungle'ımız Rengar, mid Syndra. Bak Syndra güzel olabilir mid'e. Ama karşıda Fizz var. Adama ne tür baskı kurar veya bizimki ne tür baskı kurar bilmiyorum. Yani botta Ezreal Brand iyi hasarı var diye biliyorum ama Nautilus da çok güçlü. M F ile birleşince biraz daha can sıkıntısı olabilir. Jax beni eziyor mu bilmiyorum ama yani birkaç kez karşılaştım, duruma göre değişiyor. Hani benim oynayışıma göre veya onun oynayışına göre. Ama bu oyun göreceğiz. Umarım benim yüzümden kaybetmeyiz. Tabii şimdi jungle'ın etkisini unutmayalım. Hop, oyunun sesleri biraz fazla mı geliyor diyecektim. Kendimden kısayım, size hazır. Yine dediğim gibi şurası iksir geliştirme olmadığı için direkt safir kristal ve totem. Bir de doldurulabilir iksir işimizi görür. Ben şunu üçe alayım. Ee, sabit kamerada oynamaya devam. Evet, üçte şu çalıda bekleyeceğim. Belki invade denemesi yaparlar. Gerçi şuradan gelirler büyük ihtimal ama ben yine de şurayı koruyayım. Jax'ın gelmesine karşı. otuz saniye var ve ben kostümle girecektim. Yine klasik girdim. Dediğim gibi videoya başlama telaşıyla ve yeni bir isim düşünüyorum ama bu isim bilmiyorum, güzel gibi. O yüzden unuttum yani kostüm seçmeyi veya rünleri ayarlamayı. Ama bunlar da işimi görür. Kesinlikle görür. Genelde hep Q açılır ilk. Yani yüzde doksan dokuz. Hani kitle kontrol yemediyseniz, mesela yemişsinizdir tam öleceksiniz, W açarsınız. Veya E'yi çok nadir uzaktan dürtmek için kullanıyorum ben. Tabi variller ilk level'larda biraz daha şey, hani sabrınızı sınayacak türden. O yüzden iyi kullanın. Ben Q'yu açtım. Şimdi şuraya totem atsam mı acaba diye düşünüyorum. Adam burada bekliyor da olabilir beni. Bir bakayım şöyle. Aynen, burada beklemiyormuş.
Şuraya bir tane atayım ben her ihtimale karşı ve
Cesetler yığılınca
şunlardan birine vurursam iyi olur diye düşünüyorum. Üçünün de canı aynı anda azalıyor. Adam çıldırmış. Beni iyi bir dövüp hortlağın pençesi nasıl tetiklenmez ya? Hayır.
kimseye insaf
Tamam, güzel. dört milyon aldık. Tamam, beş. bir milyon kaçırdık beyler. Bu sıkıntı yaratmaz.
hesap soracağım. Boşuna yal.
Vuracağım kafana. Hadi. Ölmez mi o? Yok. En iyisi ittirmek. Evet, yine saçma flashlarımdan birini görmüş olabilirsiniz. Bu iki olmaya çalışıyor ama aa, şimdi biraz benim için sıkıntı olabilir aslında. Ama üç olabilirsem biraz daha işimi görür herhalde. Hadi. Güzel. Şimdi ölme şansım yok diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Şunu da şöyle alayım. Hop.
Okyanus kanlarıyla boyanacak.
Tamam, güzel. Adam yaklaşamıyor ama aşırı tehlikeli bir konumdayım şahsen. Onu nasıl yemedi ya? Neyse, ittirip çıkacağım. Şunları da alabilsem çok iyi olabilir.
Bildiğin saraya girmişler.
Neyse. Tamam, güzel. Bir base atıp gelelim. Tutuştur sıçram gitti. Adam da sıçra gitti. Sanırsam öyle gördüm. Hani çizme almak en mantıklısı diye düşünüyorum. Yani doldurulabilir iksir de olabilirdi aslında. Hatta daha mantıklı mı olurdu? Bir bakayım şöyle. Yani neyse. Çizme biraz daha iyi. E'sinden kaçabilirsem. Gerçi Q atacaktır büyük ihtimal ama. Neyse. Botta hadi. Güzel. İlk kan onlar aldı ama yine de bizimkiler de. Evet, mid zaten kendi halinde. Adam farmda bana yetişiyor doğal olarak.
Hakkım olanı geri alacağım.
Bana orta game'de falan sıkıntı yaratabilir Jax. Öyle düşünüyorum şahsen. Çünkü adam düz vuruş üstadı yani.
Sefaletleri
Buna atlar diye düşündüm ama atlamadı.
öğrenecekler.
Onu kaçırdım yine korkudan.
Güzel.
Onları yavaş yavaş
Hop, onu kaçıramam. Çok güzel. Olmadı. Neyse, bu adam B attı herhalde. Öyle düşünüyorum. İtmeyeceğim ama şuraya bir totem atıp geleyim.
Kılıcımın tek hamlesiyle boğazını keseceğim.
Şu an itmeyeceğim. Neredeyse yedi yüz paraya ulaştım. Belki o zaman bir base atıp gelebilirim. Hani parıltıydı sanırım değil mi adı? Parıltıyı alırsam yani biraz daha fazla vurabilirim. Neymiş? Pırıltıymış. Parıltı değilmiş. Kusura bakmayın.
Asla affetmem.
Jungle'ı bu taraflarda.
Çiçek çıkıyorlar.
O ölür mü? Ölmez değil mi yine?
Olabilirsiniz.
Abi yine çok az canla kurtuldu ya. Tamam, yaptığım hataydı. Biliyorum. Belki alırım diye. Hani biraz açgözlülük var beyler bende de, hani yok değil ama yapabilecek bir şey yok. Yani T R Gold oyuncusuyum. Tabii açgözlülük olsun bir zahmet değil mi yani?
Sana dönersen yersin.
Olmazsa ayıp olur. W niye bastım bilmiyorum ama iyi oldu diyebilirim açıkçası. Manamın dolmasını bekliyorum. Yaz bakalım. Bir dokuz milyonluk bir fark var. Tabii adam levelde geri kalmamak için hala duruyor. Aslında çok güzel dondurdu şu an.
İnsan kadar
Bayağı bir şey kaybedeceğim gibi. Neyse, bizimkiler itti, güzel. İster istemez. Hemen sanırım temizleyip base atmak istiyor. Ben bu yüzden hızlıca ittireceğim böyle. Base atmasına izin vermeyeceğim. Hemen seri seri. Belki T P'sini kullandırtmayı başarırım.
tabanca mı kılıç mı?
Aynen.
Hangisiyle ölmek istersin?
Evet. T P'sini attı. Bir tane vurabilir miyim acaba diye düşünüyorum. Ah. Evet. Güzel.
Kolay kolay can vermek yok.
Çok güzel. Acaba atlar mı diye düşünüyorum ama. Tamam, bir tane daha vurduk. Gördüğünüz gibi pırıltı artı hortlağın pençesi gerçekten güzel gidiyor. Hani yalan yok.
Abi yine şey gelebilir. Ondan dolayı korkuyorum. Hani Eko görünmüyor. Buna gidebilir miyim? Aslında e, olabilir. Geliyorum. Geliyorum. Nice. Ha, çok almak için uğraşmadım. Sadece asistim olsa bile yeterliydi yani. Ki öyle de oldu. Bu adam neyin peşinde? Çok merak ettim şu an. Ha. Seni döverim ben şu an yalnız. Hadi. Nice. Güzel. Eko geldi ama ee, sen abi ona girme ya. Girme. Bak uyarıyorum, ben gelemem. Tamam, güzel güzel. Sıkıntı yok. İlla kill almama gerek yok. Ben farmdan da kasarım zaten. Ah be, onu nasıl alamam? Zaten farm farkı da yine yavaştan açılıyor. Şunu da alıp çıkacağım. Buna karşı ne alsak diye düşünüyorum ama. Şu an Merkür mü alsam, Ninja Tabisi mi? Herhalde Merkür daha güzel gider. Ama önce şunu alacağım. Ha, hızlanma falan her zaman iyidir. Sonra Merkür alırım diye düşünüyorum. Şöyle bir ulti atabileceğim yer var mı bakayım. <laughs> Evet, bazen asist için atıyorsunuz, bazen çalmak için. <laughs> O, yani tabi böyle yapmak sağlıklı değil. Hani buradakiler çok çabuk tilt oluyor. Adam tilt olup oyunu bile bırakabilir. Sırf benim bu yaptığım hareket yüzünden. Abi çok güzel be. Hani alabildiğiniz kadar varil ve Q ile alın beyler. Hani farmları. Bu sizin S S vereyim bu arada. Yararınıza olur. Şu an gözükmüyor. Ben biraz daha iteyim. En azından minyon sıfırlayayım. Gerçekten orada çok abarttım. Üçlü yapmayı denedim ama yani benim için biraz zorlayıcıydı. Hadi.
Evet. Orada sıçrayı bence atmam gerekiyordu. Yine tipik bir Emego Flash'ı gördünüz. Çok aldırmayın. Ama atmam gerekiyordu diye düşünüyorum. Sıçra, tutuştur ve düz vuruşla. En azından bir anda hasar çıkartabildim. Evet, ne alsam diye düşünüyorum şimdi. Acaba direkt bunu mu alsam? Hatta şunu satayım değil mi? Aynen, biraz potsuz kalacağım ama en azından üçlüyü tamamlamış olacağım. Bayağı bir güçlenirim. Hmm, bot da olay var sanırım. Ha, tutuştur bir yandan güzel oluyormuş beyler. Bakın birkaç maçtır tutuştur deniyorum böyle T P yerine. Tamam, T P'ye hani lane'e atabiliyorsunuz falan, iyi hoş da. Hani bak mesela şuradakileri kaçırma şansım biraz daha az olurdu T P'm olsa. Ama tutuştur da işte koridorda G P ile baskın gelmenizi daha da kolaylaştırıyor. Hele bulut pelerini bayağı sevdim ben ya. Ben bugünlerde yeni deniyorum bunu da. Bayağı hoşuma gitti yani. Adamın kafasına tutuştur atıp direkt zıbam diye koyabiliyorsunuz. Aslında bu kadar itmesem iyiydi. Çünkü kimse gözükmüyor. Ama işte üçlüyü tamamladıktan sonra o arkadaki minyonlara tek atma arzusu var ya. O çok fazla oluyor işte. Hani bir an önce vurup para kasmak istiyorsunuz. Gerçekten deneyecek misin? Ama yani daha item bitirmemişsin güzel kardeşim. Var mı orada olay? Ben şöyle bir atayım. Rengar'ı biraz sattılar gibi oldu sanki. Burayı alamam herhalde ama bayağı zorlarım. Gerçekten. Evet. Eğer ilk iteminiz üçlüyse ve o pırıltının özelliği giderse arkadaki minyonlara tek atamıyorsunuz bu arada, haberiniz olsun. Jax doğmuş. Bence bir plate daha zorlarım ben. Hatta belki alır mıyım? Alamadım. Yani ilk kuleyi aldım ama direkt ben alsam daha iyi olabilirdi. Neyse, sıkıntı yok. Sanırım Jax A F K kaldı. E sıkıntı yok. Benim işime gelir şahsen. Şuradan şunu tamamlasam. Direkt A M K'yı artı bunu çektim.
Güzel, zaten adama <sighs> he, yaklaşık bir otuz milyon fark attım sanırım. Ya Gangplank oynamayı seviyorum ya. Gerçekten güzel hero. Ya hala videolara alışamadım bu arada. Rengar bizden geride gibi. O yüzden golemlerini ellemeyeceğim ama sekiz level, dokuz level, tamam. Daha önce almış. Ha, şu sıra full toptan ittirebiliriz. Ha, Jax geri geldi. iki level fark var arasında. Onu abi niye bıraktık? Ya serbest kameraya tam olarak şey yapamadığım için. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyorum. Kusura bakmayın. Hop hop hop. O kanca bana gelmesin. Bu ne? Çıkın çıkın. Benim varilim yok. Bu bizim için biraz kötü olur söyleyeyim. Evet, kendi kendime konuştuğumun farkındayım gayet. Hani bu ne lan böyle, duymayan adamlarla mı konuşuyor diyebilirsiniz ama buna düşünceleri sesli söylemek diyelim. Ah be! Bir asist alabilseydim güzel olabilirdi. Tamam, şimdi gireriz ona. Geliyorum. Boom. Eğer siz de G P oynuyorsanız bulut pelerini bir deneyin derim. Ama şuna yüzde yüz emin veremem. Hani ben bekleme süresini A D'ye dönüştürüyor falan diye aldım. Hani mana yüzüğü falan da alabilirsiniz yani. İşinize görür açıkçası. Şu an bir bakayım. Daha biraz daha para lazım. Evet, şurayı da biraz daha ittireyim. Umarım kimse yoktur. Bir an önce on üç olabilsem çok güzel olur aslında. Çok keyifli olur. Gidip Rengar'ın golemlerini alabilirim. Çünkü bayağıdır almıyor. Başta biliyorum almayacağım dedim ama hmm, ne yaparsın? Şimdi küçüğe bir tane vurayım. Tamam mı? Onun canı azalacak zaten. Aynen. Düşündüğüm gibi oldu. Hangi item o? Mana veren mi? Yo. Üçlü sanırım. Aynen. Ondan sonra üçlüye gidiyor galiba. Ya da buzdoğan da olabilir.
W'm yokmuş. Bizimki karşı ormanı da alıyor. Şu an hafiften sanki buraya geliyorlar gibi. O yüzden. Aha. Aslında onu alabilir miyim? Alamam herhalde ya. Helal. Nice. Karşının Blue'suna çökeyim. Bir ona bir buna. Güzel. Ben topu ittirmeye devam edeyim. Zaten takım da önde. Ya ikidir hani videodan dolayı mıdır nedir? Şansım bayağı iyi. Hani T R'de genelde dereceli pek kazanamam. Tamam, ben de kötü bir oyuncuyum ama hani takım farkı da oluyor gerçekten. Jungle'ın falan. Ama ikidir. Ah, ona vuramadım. Sorry. Benim hatam. Hani video şansı mı denir? Ne denirse artık. Baya baya kazanıyorum ya. Abi çok mu zorladınız ne? Bir ona bir buna. Tamam, burayı da çıkardık. Çok güzel, çok güzel. Ama on üç olamadık ya. Bu biraz sıkıntı. Bu adam beni kovalayacak mı ya? Neyse, kaçarız ya büyük ihtimal. Mobilitemiz yeter herhalde. Aynen yeter. Yetişemez diye düşünüyordum ki gerçekten yetişemiyor. Ha, Ekko A F K'ymış. Ben Jax sanıyordum. Gerçi Jax geldi oyuna da tekrar A F K kaldı diye düşündüm. Evet, bundan sonra neye gidebiliriz? Biraz tekleme amaçlı Draktharr gidebiliriz. Hani zaten karşıdakiler hani Nautilus'u falan saymasak Jax'i hasar verebiliriz. Ve bayağı ilerideyiz. Youmuu da olabilir aslında. Youmuu da güzel gider. Ha, onun seçimini yaparız. Gecenin kıyısı da olabilir. Bu üç eşya. Ah be! Sıçrattı ya. Yapamadım. Şunu alalım. Madem buradayız. Oh! Beleş kill. Ultiye kalacaklarını düşünmemiştim. Ya burada gerçekten çok canımız gidiyor diyebilirim. Ama golemlerin hani ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuzdur. Her biri artı yedi gold fazla veriyor. Hatta ben şu red'i de A D carry'e salmayıp kendim alacağım. Buna aç gözlülük denir. Hatta ve hatta ben şurayı da alacağım. Evet, yine miskilik attım. Bu yine benim hatam. Kusura bakmayın.
Hmm. Topu ittirsem mi diye düşünüyorum ama zaten bizim top itiyor. Ve çok açılmak istemiyorum açıkçası. Hani Fizz falan beni tekleyebilir. Hasar bayağı atar. En iyisi şu şöyle bir görüş sağlasam. Tamam, midi ittirebiliriz ama.
Gözyaşları tuzlu suya karışacak.
<laughs> Ne diyebilirim? Güzel çaldı. Tabi bunu ironi olarak söylüyorum, yanlış anlamayın. Gördüğünüz gibi şans bana değil de Rengar'aymış. Ki kendisi tek yer yemez sur verdi. Ben ulti atarım ama tek bir kişi için ulti ne kadar hani değer? Değmez. Ona zaten her türlü yetişiriz. Eğer buradan geçerse vururum kafasına diyecektim. Evet, seni yakalayacaklar. Tamam, güzel. Ben kayacıları tekrar alacağım. Abi. Ama. Yahu yaptığınız ayıp. Yaptığınız ayıp ama şimdi bak. Ne kasayım ya? Çok. Direkt şey, yo mu kasayım ben? Bekleme süresi yerine şunu. Tamam, güzel. Daha iyi olabilir. Hareket hızı falan. Evet, biliyorum bizim ormanın üst tarafını full dönüyorum ama hani bir süreden sonra bu gerekli bence beyler. Sonuçta Gangplank'iz yani, deli gibi altın kasmamız lazım. İtemlerin fiyatları burada belli. Açıklamama gerek var mı? Zaten gözüküyor. Hani üç bin üç yüz, üç, iki bin altı, iki bin altı yüz mü? Nasıl? Ha. Tabii şunları aldığımız için. Unutmayalım onu da. Öyle yani. Şu zaten dört, dört K'ya yakın. Bu da öyle diyebiliyorum. Ha, sadece kendi jungle'ınızı değil, karşı jungle'ı da alabilirsiniz. Bu sizin için mükemmel olur. Neredeyse beş yüz para daha kastık. Abi onu öldürür herhalde ya.
Bekliyorum. Evet. Burayı ittirip alabilirim. Düz vuruş atmam yeter diye düşünüyorum şu an. Ki biz baron almışız. Ben ona geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi tutuşturla falan bir anda tekleme yeteneğim açıldı. Yani yeni bir başarım keşfettim adeta. Vere vere. <laughs> Ne dedim bilmiyorum beyler. Rastgele bir şeyler söyledim. Güzel. kırk bin dört yüz altına ulaştım. Yalnız alevle de ne güzel olduk be. Vurduğumuz böyle patlama falan yapıyor ya. Bayağı hoş. Boom. Uy, o biraz tek mi yedi ya? Ben biraz öyle sezdim ama. Çok güzel. Çok güzel. Gayet keyif aldım. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Zaten outro koyacağım videonun sonuna. O yüzden bunlar için teşekkür etmeme gerek var mı bilmiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadardı. Adios.